Merhaba kıymetli arkadaşlar, nasılsınız? Elhamdülillah ben iyiyim. Bugün sizlere daha önce e, hem video olarak hem de yazılı olarak anlatmış olduğum bir hikayeyi yeniden hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu hikaye bana o kadar değerli, o kadar kıymetli geliyor ki tam da bugünümüze e, birebir tıpkı bir puzzle'ın parçası gibi uyumlanmış şekilde. O yüzden ara ara bu hikayeyi unutmamak adına, ders çıkarmak adına anlatmaya devam edeceğim. Hikayemiz neydi? Bir kadıyla vezir arasında geçen bir hikaye. Vaktiyle günün birinde bir vezir Kadı Efendi'yi ziyaret eder. Kadı Efendi makamında ayaklarını uzatmış, sırtını duvara yaslamış, rahat bir şekilde oturmaktadır. Yanında da birkaç, birkaç arkadaşıyla birlikte. Vezir içeri girdiğinde Kadı Efendi pek de pozisyonunu bozmaz. Aynı şekilde oturmaya devam eder. Tabii ki bu vezirin moralini bozar ama çok da çaktırmaz. Ve bir müddet sohbet ettikten sonra dışarı çıkar. Yaverine der ki, al şu bir kese altını götür Kadı Efendi'ye ver ve de ki bu sana Vezir Hazretlerinin hediyesidir. Yaver bir kese altını alır, Kadı Efendi'nin makamına tekrar gelir ve kendisine keseyi uzatarak Vezir Hazretlerinin size armağanı diye belirtir. Kadı Efendi yine istifini hiç bozmadan gülümser ve şöyle der. Vezir Hazretlerine çok teşekkür ettiğimi söyleyin ama ben bu hediyeyi kabul edemem. Ve bir kese altını reddederek yaveri geri gönderir. Yaver dışarı çıktıktan sonra Kadı Efendi'nin yanında oturan arkadaşları şöyle der. Ya Kadı Hazretleri, işinize karışmak gibi olmasın ama bir kese altını nasıl reddedersiniz? Üstelik Vezir Hazretleri bunu hediye olarak size verdi. Kadı Efendi gülümser ve yanındakilere şu muhteşem cevabı verir. Ağalar, eğer ben bu bir kese altını almış olsaydım bir daha asla bu şekilde vezirin karşısında oturamazdım.
Ben bu bir kese altın almış olsaydım vezirin karşısında bir daha asla bu şekilde oturamazdım. Yani demem o ki günümüzde herkes birbirine o kadar borçlanmış, birbirinin kusurunu o kadar görmezden gelmiş, yanlışa yanlış deme cüretini göstermemiş, cesaretini göstermemiş, kendi çıkarlarını kollamak, korumak için yapılan bütün yanlışlara görmezden gelmiş, sağır olmuş, dilsiz olmuş ve netice olarak bugün herkes herkese borçlu. Bizim Kadı Efendi gibi hiç kimse, hiç kimsenin karşısında öyle ayaklarını uzatıp özgürce oturamaz olmuş. Herkes birbirine el pençe divan durmakta. Herkes özgürlüğünü, şerefini, haysiyetini bir şekilde birilerine peşkeş çekmiş. O yüzden bu hikayeye çok değer veriyorum ve çok önemsiyorum. Unutulmasın, belki birilerine ışık olsun diye de ara ara anlatmaya devam edeceğim. Umarım zihinlerinizde kalır. Bugün insanlar baktığınız zaman, iki muhabbet ettiğinizde söyledikleri şey şu: Bu memleket düzelmez. Her şey çok kötü. Her şey çok kötü. Hiçbir şey yolunda değil. Nereden tutsanız elinizde kalır. Hiç umudum yok. Bunlar hemen hemen herkesin dilinden düşen cümleler. Evet, madalyonun bir yüzünden baktığımızda evet, hiçbir şey düzelmez. Çünkü her şey o kadar çok kokuştu, o kadar çok bozuldu, yörüngesinden çıktı ki bozulmaz, düzelmez. Ama madalyonun öbür yüzünü çevirdiğimizde orada çok büyük bir umut var. Nedir? Eğer bir şeylerin düzelmesini istiyorsak, adaletli, birbirlerini seven, sayan, düşünen, birbirine çelme takmayan, birbirine kazık atmayan, birbirini ötekileştirmeyen, var olan mevcut bütün canlıları seven, sayan, koruyan bir toplum olmak istiyorsak, bunun çok kolay, çok kolay ve çok hızlı bir çözümü var.
Nedir Kıvanç abla derseniz bu çözüm ne biliyor musunuz? Her bireyin, her bireyin ilk önce kendini düzeltmesi. Evet, toplumun topyekün aynı döngü içine girmesi, aynı davranışları bir yerlerde kendi çıkarı için sergiliyor olması toplumun ahlaki değerlerinin, adalet sisteminin kokuşmasına, çürümesine sebep oldu. Eğer herkes kendini düzeltirse, her birey evinin önünü süpürürse, o mahalle nasıl tertemiz olursa, her birey kendini düzelttiğinde, kendi vicdanını, kendi ahlaki değerlerini zenginleştirdiğinde, düzelttiğinde toplumda birbirine adaletsizlik eden, birbirine saygısızlık eden, birbirini söven, can yakan, çalan, çırpan hiç kimse kalmaz. Dolayısıyla huzur, adalet, özlediğimiz her şey kendiliğinden meydana gelir. Arada tek tük kötüler çıksa da, kötülük yapmaya cesaret edenler olsa da bu kalabalığın içinde kaybolur gider. Zira okyanusu birkaç damla mürekkeple boyayamayız. Öyle değil mi? Hadi bakalım, herkes madem huzurlu, adaletli, temiz bir toplum istiyorsa önce kendini düzeltmekten başlasın. Önce kendini terazisine koysun. Sevgiyle ve saygıyla kalın. Güzel günlere.